Merhaba develer. Şimdi bir parkur oyunu yapacağız. Değişik bir parkur yapacağız. Böyle odamızın boyutlarına göre, malzemelere göre farklı engeller farklı yönlerde olsun. Bu önceden kullandığımız yön çizgileri olabilir veya yeni bir yön çizgileri oluşturabiliriz. Şöyle yapacağız. Ne diyor? 3 adım öne git. 1, 2, 3. Karşımıza bir engel çıktı. Bunun altından geçiyorum. Sonra ne diyor? 2 adım yana git. 2 adım yana gidince başka bir engel çıkıyor karşıma. Bunu da üstünden atlıyorum. Sonra bir adım sola, 2 adım geriye. 1, 2. Matın üstüne geldim. Burada geri geri geldiğim için geri geri zıplayacağım. Sonra sağ. Çanta engeli çıktı karşıma. 10 kere kaldırıyorum. Bu engellerde ne yapacağınızı da oyundan önce başlamanız, belirlemeniz lazım. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bunu da tamamladım. 2 adım tekrar sola. 1, 2. Hala mattayım. Bu sefer parmak ucunda yürüyelim. Ve tekrar sağ şeklinde devam edebiliriz.